Boncuk, Tonton, Tontiş, Tontiş. Arda, Oğluş, Arda. Evet. Niye döktün ekmekleri oraya? Ha? Çeto. Ertesi gün oldu. Pembe kayalıklardayız. Geceyi burada geçirdik. Şimdi denize sıfır kahvaltı keyfi. Keyfisi. <laughs> Denizimiz de böyle. Bir güzel deniz. Egzantrik. Burası pembe kayalıkların diğer tarafı. Burası daha sakin diye burayı tercih ettik. Yola çıktık. Kahvaltıdan sonra çok güzel bakir bir koy değil mi? Bakın her yer pislik. İnsanoğlu olmasa her yer çok güzel Türkiye'de. Yunus da vurmuş kıyıya. Burası da bu arada yeşil koy. Pembe kayalıkların sol tarafı. Çok az bir yürümeyle kovan ağzına geldik. Aşağı ineceğiz şimdi. Kapri plajı. Kefken limanına indik. Kefken merkezden yolumuza devam edeceğiz. Kerpe'ye doğru. Burası da Nihat Erim Tepesi. Böyle bir kumluca plajı var aşağıda. Güzel görünüyor. Biz de burada yaklaşık yarım saat su ihtiyaç molası, çay molası vereceğiz. Daha sonra görüşürüz. Kerpe merkezdeyiz. Kerpe kayalıklarına çıkıyoruz. Kerpe Kartal Kayası. Kartal Kayalar. Kerpe kayalıkları. Şöyle. Bu şeylerin tepesinden atlıyor gençler. Şu kenarlarda gezilebiliyor. Bir sürü genç var orada. Bu şekil.
Biri atladı. Onu alkışlıyorlar. Nasıl titriyor, korkuyor. Çıkmış oraya inemiyor da. Atlayamıyor da. Donuyor mu? Korkudan titriyor mu? Burası da Kadınlar Plajı. Miço Koyu. Çok güzel bir plaj. Çok huzurlu. Suyu da çok güzel. Yarın burada yüzme molası vermeye karar verdik. Yine bir akşam, yine bir gün batımı, günü batırıyoruz. Bu sefer Kerpe'den.